beş kişinin en az üçü şairse şöyle gösterebiliriz. üç tane şair, iki tane yazar veya dört tane şair, bir tane yazar veya beş tane şair, sıfır yazar. Yazar yok. Şimdi buradakine bakacak olursak üç tane şairimiz var. Bunlardan bir tanesi Zehra olacak. Geriye beş tane şair kaldı. iki tane de kişi. Dolayısıyla burası beşin ikilisi farklı şekilde oluşturulabilir. Her bir seçim için geriye kalan iki kişi de yazar. dört tane yazar arasından seçileceği için dördün ikilisi olarak yazabiliriz. Burada beşin ikilisi on yapar. dördün ikilisi de altı. altmış tane farklı seçim yapılabilir. Diğer duruma geldiğimizde dört tane şair var. bir, iki, üç, dört. Yine bunlardan bir tanesi Zehra olduğunda geriye üç kişi seçilecek. Zehra'yı aldığımız için yine beş kişi içinden seçilecek. beşin üçlüsü çarpı dördün birlisi. Çünkü bir tane yazarı dört tane yazar arasından seçiyoruz. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşit. on. dördün birlisi de dört yapar. Buradan kırk farklı grup oluşturulabilir. Son durumda da beş tane şair var. Hiç yazar yok. Zehra'yı yerleştirdiğimiz zaman geriye dört kişi seçilecek. O da beş kişi arasından beşin dörtlüsü çarpı dördün sıfırlısı. Zaten yazmaya gerek yok. Buradan da beş farklı seçim yapılabilir. Bunlar birbirine alternatif olduğu için cevabımız yüz beş olarak bulunur.